Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, iki bin yirmi dört yılına ait kısa yüz soruya yüz cevap programımız devam ediyor. Ee, bugün bu soruyla dokuzuncu soruyu almış oluyoruz. dokuzuncu soruda denilmiş ki bakalım ne denilmiş? Esselamu aleyküm ve aleykümselam. Namazda sağa sola bakan kimsenin namazı bozulur mu? Evet, namaz fıkhı ile ilgili bir soru bu. Namazda sağa sola bakan insanın namazı bozulur mu? Şimdi kardeşler, namazda sağa, namazda sağa sola bakmak fiilini biraz açmak lazım. Ne demek yani sağa sola bakmak? Sağa sola bakmaktaki kasıt nedir? Eğer sağa sola bakmaktaki kasıt göğsün kıble istikametinden başka bir yere kayması. Mesela farz edin ki böyle benim kıblem şu anda mesela. Şu şekilde dönmem, bakın göğsüm kıbleden ayrıldı. Ya da sol tarafa dönmem kıbleden ayrıldı. Böyle olursa bu istikbali kıble kaidesinin ve kuralının e, gereği olarak namazı ifsad eder ve bozar. Ne demek istikbali kıble? Kıbleye yönelmek demek. Namazın şartlarından bir tanesi fevelli vecheke şatral mescidil haram. Yüzünü mescid-i harama çevir. Yüz demek e, bedenin ön kısmı, göğüs kısmı demek. Yüz, şu bildiğimiz yüz de tabii bunun içerisine girer. Eğer bu şekliyle namazdan sağa sola dönülmüşse namaz bozulmuştur. Namazı iade etmek gerekir. Eğer bundan kasıt göğsün kıble hizasından ayrılması değil de kafanın, kafa kısmın namazdan ayrılması. Mesela böyle diyelim, kıble bu tarafta, şöyle yapmak ya da böyle yapmaksa, amaç buysa bu namazın mekruhlarından bir mekruhtur. Namazı bozmaz ve namazı iade etmek gerekmez. Yine bundan kasıt namazda gözleri sağa sola oynatmaksa, mesela böyle kıble böyle, şöyle yapıyorum ben mesela bakıyorum ya da böyle yapıyorum bakıyorum, kasıt buysa bu da namazın mekruhlarındandır ve namazı bozmaz. Efendim Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme e, gelmiş bu durum sorulmuş. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizden rivayet edilen hadiste ya Resulallah denmiş, efendim e, namazda sağa sola bakmanın hükmü nedir e, diye sorulmuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki bu kulun namazından bir miktarını şeytanın çalmasıdır, kaçırmasıdır demiş. Buhari'de geçen bir hadiste. Dolayısıyla namazda sağa sola bakmaktan ki kasıt kafanın bir taraflara çevrilmesi ise namaz bozulmaz ama bu caiz değildir. Ya da gözlerin sağa sola kayması ise bu namazı bozmaz ama caiz değildir, mekruhtur. Eğer kıblenin, kıblenin olduğu istikametten göğüs tamamen çevrilmişse o zaman namazdan çıkmış kabul edilir ve bu kişinin namazı bozulur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.